Ha kanka.
Efendim?
Bu promosyon ilave gazete isimleri nasıl gidiyor? Önder Bey soruyor.
İyi gidiyor. Evet bak şimdi pembe gazete var. O olmaz. Yeşil gazete de var. Buldum. Oranj gazete.
Ya gazete ismi olarak Oranj biraz saçma değil mi?
Aman ne olacak ya? Millet o gazeteleri kuponları için almıyor mu sanki?
Canım neyse takılmayalım. Daha bir sürü gazete ismi bulmamız lazım.
Evet ya neyse daha sonra buluruz yani biraz daha düşünelim. Karnaval yok yok olmaz. Heh, bir tane de faşink olsun.
Tamam bu olsun. Faşink gazetesi.
Bakın bakın bu gazete ismi nasıl? Pastırma yazı. Ne var? Bahar gazetesi var ya. Biz de pastırma yazı gazetesi çıkaralım.
Çocuklar, çocuklar ben bir kampanya senaryosu yazdım. Dinleyin bakın. 12 kişilik cincik kuru yemiş tabağı takımı. Cincik. <laughs> Evet cincik. 250 kupon değil. 200 hiç değil. 150 değil. 100 değil. 90 değil. 80. Ay değil. 70 değil. 60 değil. 50 değil. 40 da değil. 30 da değil. Sadece 29 kupona.
Aa, uzaya gönderilecek Apollo'nun geri sayımı gibi oldu kanka.
Büyücünün fiyatı da amma pahalıymış ayol. İnsan biraz daha üstüne koyar da oğluna mükellef bir düğün yapar vallahi.
Ya. <laughs> Tabii tabii. Çok kazanıyorlar ama Allah için hak ediyorlar. Kocama eve bağlama büyüsü yaptırtmıştım. Ama inanır mısın? Değil evden dışarı çıkmak, adam işe bile adım atmıyor.
Ay ne güzel.
Ya. Bu yüzden işten kovulmak üzere. Şemistan Bey'den büyüyü biraz gevşetmesini isteyeceğim.
Benim bir komşum var. Kızının kısmeti açılsın diye büyü yaptırmış. Ay bir de kızı görseniz ecüş bücüş bir şey. İti bile onun yanında Banu Alkan gibi kalır. İnanır mısınız? Kıza bir büyü yaptırmış annesi. Antonio Banderas bile istemeye gelmiş.
Tabii tabii. Şemistan Efendi büyük adam.
Aa, görüyor musun sen büyücü Şemistan Efendi'yi?
Göremiyorum. Nerede? <laughs> Nerede?
Ne büyük ne ulu bir zatı muhteremmiş.
Buyurun kızlar, sıra sizde. Buyurun.
Aa, bu muymuş büyük büyücü Şeyistan? Bu resmen kambur ayol.
Sus kız. <laughs> Şemistan Efendi, onun adına sizden özür dilerim.
Hemen mevzuya geçelim.
Efendim Şemistan Efendi Hazretleri, biz <laughs> bir büyü yaptırmak için gelmiştik de.
O halde söyleyin derdinizi, ona göre bir büyü yapalım.
Efendim benim bir oğlum var. Adı Mazhar. Ona büyü yapıp Reyhan kızımıza aşık etmenizi istiyoruz.
Bu sala, yani bu kıza aşık etmek istediğinizden emin misiniz?
Ay bildi vallahi benim salak olduğumu. Demek ki gerçek büyücü.
<laughs> Evet, efendim siz onun böyle konuştuğuna bakmayın. Aslında çok iyi bir kızdır ama işte biraz saftır.
Neyse. Bir arada ona zeka açma büyüsü yaparım. Oğlunuzun büyüsünü yapacağım.
Yuhuu, yaşasın! Ay! Gel. Ay, kötü şeyler olacakmış gibi bir his var içimde. Acaba menkıbe cadısı Mazharcığıma bir planlar mı yapıyor nedir? En iyisi o cadıların evine gidip kendi gözlerimle bakmak. Allah Allah. Nerede bunlar ya? Uy, şu masanın haline bak, pasaklı cadılar. Şemistan cin sever. Medyum, büyücü, cinci, efendi, hoca. Demek Mazhar'ıma büyü yapacaklar ha. Buna hemen engel olmalıyım.
Tamamdır. Neden istediğinizi bir türlü anlayamadım ama oğlunuz Mazhar bu kıza derhal aşık olacaktır.
İşte buradalar. Tam tahmin ettiğim gibi.
Bu verdiğim büyü ham maddelerini oğlunuz Mazhar'ın yemeğine katın. Oğlunuz Mazhar bu kıza aşık olacaktır.
Ya demek Mazhar'a büyü yapıp salak Reyhan'a aşık olmasını sağlayacaksınız ha? Şimdi görürsünüz siz sefil yaratıklar. Allah kahretsin, yine mi yağmur kesiliyor? Aslansın Şeyhülislam amca. Sayenizde Mazhar'la evlenirsen sizin için gazetelere teşekkür ilanı vereceğim.
Reyhan sussana sen.
Şimdi hemen eve gidin. Mazhar için yemek yapın. Verdiğim şeylerden azar azar yemeklerine katın. Artanı geri isterim ha. <laughs>
Teşekkür ederiz. Allah sizden razı olsun. Çok hayırlı bir iş yaptınız.
Pek sanmıyorum ama hadi hayırlısı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık Ruhsarcığım ölmemiş. El